Televizyonu açıyoruz. Müge Anlı, Esra Erol gibi programlar. Acı, kavga, ihanet, gözyaşı. Saatlerce, günlerce, haftalarca. Peki hiç düşündünüz mü? Biz bunları izledikçe aslında içimize neyi alıyoruz? Gandhi'nin uyarısı aslında her şeyi özetliyor. Söylediklerinize dikkat edin, düşüncelerinize dönüşür. Düşünceler duygulara, duygular davranışlara, davranışlar alışkanlıklara, alışkanlıklar karaktere, karakterse kaderinize dönüşür. Bu kadar net. Düşünce eşittir kader. Mevlana da aynı gerçeği asırlar önce söylemişti. Kardeşim, sen düşünceden ibaretsin. Gül düşünürsün, gülistan olursun. Diken düşünürsün, dikenlik olursun. Avustralyalı filozof Wittgenstein, Tractatus'ta düşünceyi bir tasarım olarak tanımlar ve der ki, olguların mantıksal tasarımı düşüncedir. Yani ne düşünüyorsak hayatımız onun taslağına dönüşür. Şimdi bir durup soralım. Biz saatlerce ihanet, kavga, şiddet, aldatma izlersek evimizin içine neyi taşımış oluruz? Kafamızın içine neyi bırakmış oluruz? Çünkü anne ve baba neyi izlerse çocuk onu duyar. Anne ve baba neyi düşünürse çocuk onu hisseder. Ve çocuk ne görürse yarın onu tekrar eder. Evdeki ekran kültürü sadece bizi değil, çocuğumuzu, onun arkadaşlarını, okul koridorlarını, sınıfı bile etkiler. Bugün okullarda artan zorbalık, arkadaşlarına bağıran çocuklar, küçük yaşta şiddeti normal sanan gençler, hepsi bir yerden besleniyor ve o kaynak çoğu zaman bizim evimizin salonunda sessizce çalışan o ekranlardır. Unutmayın, ekranda izlenen kötülük evde duyguya, davranışa, alışkanlığa ve sonunda toplumun kaderine dönüşür. O yüzden mesele şu değil, Müge Anlı kötüdür, Esra Erol kötüdür. Hayır, mesele tam olarak şudur. Biz kendi kaderimizi hangi düşüncelerle besliyoruz? Çocuklarımızın kaderine hangi görüntüleri hediye ediyoruz? Gül izlersen gülistan olursun, diken izlersen içinden dikenler çıkar. Doğru ekranı seçelim çünkü izlediklerimiz sadece bizi değil, gelecek nesilleri bile etkiliyor.